Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Birbirinden güzel yirmi soru hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sırasıyla kim, ne zaman, nasıl, nereden sorularının cevabı bulunur diyor. Şimdi A şıkkında Ali var, kim, ne zaman, yazdan, nasıl, nasıl sorusunun cevabı yok. O zaman bu olmadı. B şıkkında kim, Hasan, ne zaman, dün, nasıl, yorgun argın, nereden, işten geldi. İşte bütün soruların cevabı B şıkkında var. Doğru cevabımız B şıkkı. iki numaraya bakalım. Niçin kondun abülbül kapımdaki asmaya? Ben yarimden ayrılmam, götürseler asmaya. Yukarıdaki cümlede altı çizili kelimeler anlam yönünden nasıl kelimelerdir? Şimdi buradaki kelimelere baktığımız zaman bakın aynı yazılan kelimeler. Yazılışları aynı ama anlamları farklı. Ne diyor? Ee, niçin kondun abülbül kapımdaki asmaya? Yani burada üzüm yapan asma bitkisinden bahsediyor. Ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya. Yani beni idam etmeye dahi götürseler yarimden ayrılmam diyor. Aynı yazılan kelimeler fakat anlamları farklı. Biz böyle kelimelere ne diyorduk? Eş sesli diyorduk. Yazılışları aynı, anlamları farklı. üç. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ayrı yazılması gereken D bitişik yazılmıştır diyor. Bakalım Ali'nin elinde, bakın bir şeyin içinde olduğunda ya da üstünde olduğunda elinde bu bitişik yazılır ve doğru yazılmış. B. Çantamda kalan simit bayatlamış. Çantamın içinde yine bitişik yazılmış ve doğru. Yerde gördüğün çöpleri alıver. Yani yerde bir şeyin üstünde veya içinde. Bu da bitişik ve doğru. D şıkkında bu kalem de kalın yazıyormuş. Bakın burada D e, bir bağlaç konumunda ayrı yazılması gerekiyordu. Hani diğer kalemler gibi kalın yazıyormuş manasında ayrı yazılmalıydı. O zaman D şıkkında bir yazım hatası var ve dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin konusu farklıdır? A. Bağa bak üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun. B. Demir tavında dövülür. C. Terazi tartıyla her şey vaktiyle. D. Vakitsiz açan gül tez solar. Şimdi B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı her şeyin zamanında yapılması gerektiğinden bahsediyor.
Zamanında yapılan işlerden bahsediyor. Zamansız açan gülün işte tez solduğunu, yani her şeyin vaktinde olması gerektiğini. Ama A şıkkında bağa bak üzüm olsun, yemeğe yüzün, yüzün olsun. Yani bir şeylerle uğraş, emek ver, daha sonra onun meyvesini alırsın manasında. A şıkkındaki atasözü diğer atasözlerinden farklı anlamda. B, C ve D şıklarındaki atasözleri hemen hemen birbiriyle aynı, konuları aynı. beş. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde hem yapım eki hem de çekim eki vardır? Şimdi yapım ekleri sözcüğe geldiğinde anlamını değiştiriyordu. Çekim ekleri ise değiştirmiyordu. Burada diyor ki her ikisi de olması lazım. Şimdi bakalım. Bunları bulmak için ilk önce sözcüğün kökünü buluyoruz. A şıkkında sözcüğümüzün kökü tarla ve bir tane ek gelmiş dağ. Sadece çekim eki gelmiş. Şöyle Ç harfi yapalım. Yapım eki veya başka bir ek yok. Biz bunu aramıyoruz. B şıkkındaki odunluk kelimesinin kökü odun ve luk gelmiş. Yeni bir kelime türetmiş. Yeni anlamlı bir kelime olmuş. Bu da yapım eki ama sadece yapım eki var. C şıkkına bakalım. Sözcüğümüzün kökü çiçek. Sonra çiğ gelmiş. Yeni bir anlam kazanmış. Çiçek satan kişi olmuş. Yapım eki almış. Bir de D gelmiş. Anlamı değiştirmeyen bir ek gelmiş. O da çekim eki. Yani hem yapım eki var hem de çekim eki var. Bu e, sözcükte bizim aradığımız cevap C şıkkı. D şıkkıyla e, karıştırabilirsiniz. Onu inceleyeceğiz. Yolculuk kelimesinin kökü yol. Sonra cu eki gelmiş. Bir yapım eki. E, yolda giden bir kişi manasına gelmiş. Yolcu olmuş. Daha sonra da bir e, onun yaptığı bir eylem olmuş. Yolculuk. Yani ikisi de yapım eki. Hem yapım eki, cu eki, luk da yapım eki. Burada iki tane yapım eki var ama biz sadece yapım eki ve çekim ekinin olduğu sözcüğü aradığımız için cevabımız C şıkkı oldu. Dediğim gibi C ile D'de öğrenciler yanılabilirler. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Sendeki bu sabır hoşuma gidiyor. Buradaki ki bitişik yazılmalı ve doğru yazılmış. Diğer e, kelimeler de doğru. Sınavı Ahmet de kazanmış. Şimdi burada kesme işaretine gerek yok. Kelimeden ayrı yazılması gerekiyor ve ayrı yazılmış doğru. Yani buraya bir kesme işareti konmayacak. C. Arkadaşımın psikolojisi bozulmuş. Buradaki psikoloji kelimesi doğru yazılmış ve nokta da konmuş. D. Dürüst olmalısın ki insanlar sana inansın. Buradaki ki bağlaç olması gerekiyor. İki tane ifadeyi, iki tane cümleyi birbirine bağlama konumunda ve görevinde olması gerekiyor ve ayrı yazılması gerekiyor. Dürüst olmalısın, insanlar sana inansın. İki tane ifadeyi birbiriyle bağlaması gerekiyor. Yani buradaki ki ayrı yazılmalıydı. Cevabımız D şıkkı hatalı olmuş ve yedinci soruya bakıyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? A. Ona olan özlemimi anlatamam. Burada herhangi bir amaç sonuç yok. B. Ayağı kayınca yere kapaklandı. Burada yere kapaklanmış, bunun nedeni söylenmiş. Yani burada sebep sonuç var. Ayağı kayınca. Amaç sonuç değil. C. Ailesine bakmak için gece gündüz çalışıyor. Sevgili öğrenciler, amaç sonuç cümlelerini anlamak için şöyle bir e, taktik kullanabilirsiniz. Ailesine bakmak amacıyla gece gündüz çalışıyor. Bakın burada amacıyla sözünü koyduğumuz zaman bu cümle gayet mantıklı ve güzel oluyor. Ailesine bakmak amacıyla dediğimiz zaman bakmak için işte amaç sonuç cümlesi burası. Yaptığı işlemleri herkes çok beğeniyordu. Burada da herhangi bir amaç sonuç yok. sekizinci soruya bakalım. Bir parçamız var. Önce soruyu okuyalım. Diyor ki bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu metinde ne anlatılmak isteniyor? Biz onu arayacağız. Okuyalım. Oysa zirveye varanların adımları seninkilerden daha büyük değildi. Ama onlar o küçük adımları birbiri ardınca atmayı sürdürmüş kimselerdi. İmkansızı gerçekleştiren mucizeler değil, sürekliliktir. Suya sarp kayaları deldiren de budur. İmkansızı gerçekleştirmek bir mucizedir diyor. Bu parçanın ana fikri bu değil. Başarının sırrı devamlı çalışmaktır. İşte bu parçada bize anlatılmak istenen bu. Ana fikrimiz B şıkkı. Başarılı olmak istiyorsan devamlı, sürekli çalışmalısın. Ne diyor? Süreklilik diyor zaten. Suya sarp kayaları deldiren de sürekli olmasıdır manasında. Hayata güvenle bakmak gerekir değil. Büyük başarılar için büyük adımlar atılır. Bu da değil. Cevabımız B şıkkı. dokuza bakalım. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? Her zaman güzel mi bu kadar? Bu eşya, bu pencere. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisi? Ana duygu yaşama sevincidir. Çünkü e, şair burada çok e, güzel bakıyor her şeye. Her gün diyor bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü? Yani çok güzel görünüyor manasında. Her zaman güzel mi bu kadar bu eşya, bu pencere? Yani çevresine baktığı her şey o gün ona güzel gelmiş, yaşama sevinciyle dolu. Vatan sevgisi değil, çocukluğa özlem de yok burada. Yalnızlık korkusu da değil. Cevap A şıkkı oldu. onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmamıştır? A. Yollar bir şerit gibi ufka bağlıyor bizi. Yollar şerite benzetilmiş. Burada var. Bir tarafta göründü beldenin viran hanı. Şimdi buradaki viran sözcüğü sizi benzetmez zannedebilirsiniz. Değil.
Bir tarafta göründü beldenin viran hanı, yani eski han demek istiyor. Onu herhangi bir şeye benzetmemiş. Cevabımız B şıkkı. Bu kadar yorgunluktan sonra yattığım yatak kuş tüyü gibi geldi. Bakın kuş tüyüne benzemiş. Yatağın yumuşaklığı ona benzetilmiş. Kardan beyaz dişleri, yani kardaki beyazlıkla burada benzetme var. Dişlerin beyazlığı kara, kardaki beyazlığa, hatta ondan daha beyaz demek istiyor. Cevap B şıkkı. Diğerlerinde benzetme var ama B şıkkında yok. on bire bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır? Evdeki gürültüden kafası şişti. İşte bir deyim bakın. B. Bu iş onun gözünü korkuttu. Gözünü korkutmak bir deyim. Öyle dik başlı ki kesinlikle kabul etmiyor. Burada da dik başlı olmak var bir deyim. Çok aksi olmak yani. Dediğim dedik demek. Sıcak çaydanlığa dokununca eli yandı. Burada eli yanmak zaten eli oraya dokununca yanmış fiziksel olarak. Herhangi bir deyim değil. Yani farklı manada değil. Biliyorsunuz deyimler buradaki ifadelerden daha farklı manalara gelir. Mesela kafası şişti deyince gerçekten kafası böyle balon gibi şişmiyor. Sadece gürültüden rahatsız olduğunu anlatmak için söylüyor. Kitabı büyük bir keyifle bir solukta okudum cümlesine altı çizili sözcüğün kattığı anlam aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Bir solukta okudum, yani çabucak okuyuverdim. Ee, büyük bir keyifle hemen okudum manasında. A. Biraz bekle, işim az sonra biter. Şimdi bu cümle bana yukarıdakiyle pek benzemedi. Aynı anlamda gelmedi ama diğerlerini okuyup teyit edeceğim şimdi. Üzerine aldığı işleri çabucak bitirir. Bakın çabucak yapar. Bir solukta okudum gibi. Burada var. Bütün ödevlerini kısa sürede yaptı. Çabucak yaptı. Kısa sürede. Ekmeğimiz yetmeyince hemen gidip aldım. Hemen. Bakın bu da çabucak. Ama A şıkkında çabucak manası yok. Bekle biraz, işim az sonra biter diyor. Hatta biraz <laughs> yavaş ol, bekle yani beni diyor. Bir solukta kelimesi yok. on üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D eki veya bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Elimde değil ki devamlı uykum geliyor. Bakın burada doğru. Bitişik. Onun da böyle düşünmesi beni mutlu etti. Yani başkaları düşünüyor, o da böyle düşünüyor. Burada da ayrı yazılması gerekiyor. Dahi anlamında. O da e, doğru yazılmış. Bu konuyu ben de anlamadım. Yani başkaları anlamadı, ben de anlamadım. Yine ayrı yazılması gerekiyor. Kalemim sende kalmış. Yani sende. Bu bitişik olması lazım. Hani bir şeyin üstünde, elinde, içinde manası olduğunda. Zaten bir yöntem daha var. Belki hatırlarsınız. Buradaki D'yi sildiğimiz zaman, bakın şunu kapattığımız zaman cümle bozuluyorsa bunun bitişik yazılması gerekiyor. Bakın kalemim sen kalmış. Bakın cümle bozuldu. Buradaki D yapışması gerekiyordu. Bir de şunu silelim bakalım cümle bozulacak mı? Bu konuyu ben anlamadım. Bakın cümle bozulmadı. Bozulmadığı zaman D ayrı yazılabilir.
Ve doğru yazılmış ama bu bozuluyor. Bunun bitişik olması gerekiyor. Cevap D şıkkı. on dört. Aşağıdakilerden hangisinde hece yani ses düşmesi yoktur? Şimdi e, bunu şöyle örnekler üzerinde anlatalım. Burnu büyümek. Bakın buradaki burnu sözcüğü aslı burundur. Ve onun yanına bir e, sesli ek geldiğinde burunu denmez, burnu denir. Yani şuradaki u düşüyor, kayboluyor. Biz buna hece düşmesi diyoruz. Burada var. Aklını başına devşirmek. Bakın bunun kökü, e, aslı şöyledir. Akıl. Akıllını dersek ne olur? Akıllını diye böyle söylenmiyor. Şuradaki ı düşüyor ve aklını deniyor. Burada da ses düşmesi var. Şuradaki boynunu sözcüğünde bunun aslı boyundur. Ve yanına ek geldiğinde boyununun denmiyor. Buradaki u düşüyor. Boynunun oluyor. Bu da ses düşmesi var. Burada ise boylu boyunca uzanmak. Burada herhangi bir harf kaybolmamış. Ses düşmesi yok. Cevabımız C şıkkı. Bu kadar açıklama yeter inşallah. on beşe bakalım. Güzel bir konu var. Önemli bir konu. Buraya dikkat edin sevgili öğrenciler. Açıklama zaten her şeyi anlatıyor. Türkçe'de düz geniş ünlülerle, yani sonu A ve E harfleriyle biten, bunlar düz geniş ünlüler, biten fiillere yani eylemlere yor eki getirildiğinde fiilin sonundaki düz geniş ünlüler daralarak, yani bu A ve E harfleri daralarak I, I, U ve Ü harflerine dönüşüyor. Bu ses olayına ünlü daralması deniyor. Belki bir kısmınız okulda işlemiştir. Belki bir kısmınız işlememiş olabilir. Belki daha sonra işleyecek. Bilemiyorum. Ünlü daralması denir. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden, eylemlerden hangisine yor eki getirilirse fiilde yani eylemde ünlü daralması meydana gelmez diyor. Şimdi bakın zaten çizilmiş beklemek sözcüğü. Şimdi biz buna yor ekini getirdiğimiz zaman şöyle olmaz. Bekliyor. Bu ne oldu? Saçma oldu. Bekliyor değil. Nasıl olur? Bekliyor. Bakın buradaki E harfi ne oldu? İ'ye döndü. Ve dara, e, daralma oldu. A şıkkında daralma var. Peki aramak. Ara, arıyor. Arıyor diye bir şey olmaz değil mi? Çok saçma oluyor. Yani e, söyleyişi biraz garip oluyor. Ne olur? Arıyor. Bakın buradaki A harfi I'ya döndü. Yine daraldı. Peki yemek sözcüğü, yemek fiili yiyor. Yiyor diye olmaz. Ne olur? Buradaki yiyor. Yani yemeğini yiyor veya tatlı yiyor. Bakın buradaki E daralıp i'ye döndü. Ama yap sözcüğünde Yapıyor. Bakın hiç değişen bir şey yok. Çünkü sonunda zaten P ile bitmiş. Yani bir ünlü ile bitmemiş. O zaman D şıkkında bir ünlü daralması olmaz. Diğerlerinde yor eki geldiğinde ünlü daralması olur. Bu konuyu da böyle anlatmış olalım. on altıncı soru da bu konuyla ilgili. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde ünlü daralması yoktur diyor. Ara, e, arıyor. Bunun kökü aramaktır. Arıyor. Arıyor olmadığına göre arıyor. Bakın burada daralma olmuş. Bunu en sona bırakıyorum çünkü <laughs> cevap bu. Diğerlerini göstereyim. Diliyor. Bunun kökü nedir? Dilemek. Evet, ne olmuş? Dileyor olmayacağına göre diliyor olmuş. Ee, yani bir şeyleri istemek manasında. Bir de şey var, dilmek var. Onunla karıştırmayın. Buradaki şeyin, fiilin kökü dilemek. Saklıyor. Bu, buradaki fiilin kökü de saklamak. Saklıyor olmamış, saklıyor olmuş. Burada zaten fiilimizin kökü ünsüz harfle bitiyor. Çiz, çiziyor. Buradaki ek, e, yor eki burada bir kaynaştırma iyi gelmiş oraya. Yani orada bir daralma yok. Çiziyor. Herhangi bir değişme de olmamış çizmek kelimesinde. Cevabımız B şıkkı olacak. on yediye bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinden virgül kaldırılırsa anlam değişmez? Çok harika bir soru geldi karşınıza. Bakalım. Birden sert bir rüzgar esmeye başladı. Şimdi buradaki virgülü kaldırdığımızda cümle bozulmuyor. Diğerlerini göstereceğim şimdi size. Bakın buradaki genç kelimesi cümlenin öznesi konumunda. Yani işi yapan konumunda. Genç polise haber verdi. Oradaki genç bir kişi polise haber verdi. Virgülü kaldırırsak ne olur? Genç polise haber verdi. Yani burada bir sıfat konumuna düşer. Oradaki polis genç olur bu sefer. Ve anlam karmaşası olur. Anlam bozulur. Veya şey bozulmaz da şöyle diyeyim, anlam değişebilir. Yanlış söylüyorum. Yani burada bir anlam değişmesi olabilir. Biz bunu aramıyoruz. Şimdi şuna bakın. İhtiyar, yani ihtiyar bir kişi, ihtiyar bir dede mesela ağacın yanında dikiliyordu. Bir, virgülü kaldırdığımızda ne olur? İhtiyar ağacın yanında dikiliyordu. Yani ağaç ihtiyar konumuna geçebilir. Anlam değişmesi olabilir. Burada da bir anlam değişmesi var. Küçük ellerini çırparak koştu. Küçük bir çocuktan bahsediyor mesela virgül konduğu zaman. Virgülü kaldırınca da şöyle oluyor. Küçük ellerini çırparak koştu. Yani onun elleri küçüktü. Ellerini çırpa çırpa koştu manasında. Cümlede anlam değişiyor. Burada e, şu anda özne konumunda virgül kaldırılınca elin önüne gelip sıfat konumuna geçiyor. Burada da anlam değişmesi oluyor ama A şıkkında virgülü kaldırdığımızda bir anlam değişmesi olmuyor.
Kök bir sözcüğün parçalanamayan anlamlı en küçük parçasıdır. Kökün kelimenin bütünüyle anlam ilişkisinin bulunması gerekir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimenin kökü yanlış gösterilmiştir? Şimdi ne diyor? A. Korkunç bir rüya görmüş gibi yataktan fırladı. Bu ki sözcüğün kökü korkmak. Evet ve doğru gösterilmiş. Çorbada bir tutam da kırmızı biber atmalıydın. Tutmak bunun kökü. Sonra bir tutam olmuş. Yani tutmayla ilgili zaten ve doğru. Obadakilere yeterli sayıda çadır olmadığını söyledi. Yetmek. Bu da doğru gösterilmiş. Matbaaya büyük bir bayrak asmayı uygun gördük. Buradaki bayrak kelimesi kökü zaten bayraktır. Ha bir de baymak diye bir eylem de var aslında ama buradaki bayrakla onun hiç alakası yok. Ne diyordu burada açıklamamızda? Kelimenin bütünüyle anlam ilişkisinin bulunması gerekir diyordu. Şimdi bayrak sözcüğünün kökü zaten bayraktır. Burada e, kelimenin kökü yanlış gösterilmiş ve cevabımız D şıkkı oluyor. on dokuza bakıyoruz. Yapım ekleri sonuna geldiği sözcüğün anlamını değiştiren eklerdir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sebze sözcüğün aldığı ek yapım eki değildir? A. Sağlıklı olmak istiyorsan sebzeden vazgeçme. Den eki ismin halleri ekidir. Herhangi bir yapım eki değildir. Zaten sözcüğün anlamını değiştirmemiş. Cevap A şıkkı. Biz diğerlerini inceleyelim. Sebzelik. Bakın sebzelerin konulduğu bir bölüm anlamına gelmiş ve anlam değişmiş. Burada yapım eki var. Sebzeli. Sebzeli pilav olmuş. Yani sebzesi bol bir pilava dönüşmüş. E, anlam değişikliği var. Yapım eki. Sebzeci. Sebze satan kişi olmuş. Yine yapım eki. Cevap A şıkkı. İçimden hep iyilik geliyor. Yaşadığımız dünyayı seviyorum. Kin tutmak benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Şimdi burada e, bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Unutkan, iyiliksever, sevecen, umutlu. Bu şair umutlu. Gelecek güzel günlere inanıyorum diyor. Umudu var. Sevecen, yani e, yaşadığımız dünyayı seviyorum diyor. İyiliksever, içimden hep iyilik geliyor diyor. Unutkan değil. Burada A şıkkını işaretleyelim. Burada unut, yani çektiğim bütün sıkıntıları unuttum diyor ama bu unutkanlık değil. Yani ben onları artık hatırlamak istemiyorum. Artık onları sildim demek istiyor. Son sorumuzu sevgili öğrenciler. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere her zamanki gibi sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.